Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte em, hareketleri öğreniyoruz. El hareketleri. Arkadaşlar en kolay hareketten başlayalım. El değiştirme hareketi. Yaklaşık bunu bir evde, yani dışarıda basketbol potanız ya fark etmez, böyle iki dakika yapın. İkinci hareketimiz arkadaşlar bel arkası. Şu. Şu. Ama yaparken böyle değil. Böyle olunca arkamıza dönmüş oluyoruz. O yüzden önümüze bakıp böyle. Bunu da bir iki dakika dışarıda şöyle yapın. Üçüncü hareketimizde, yani en zor hareketlerden biri olan bacak arası. Bacak arası ilk başlayanlar için zor bir hareket ama ileride kolay gelmeye başlayacak şu. Bunu da eve gidin yaklaşık bir dört dakika çalışın. Aşağı bu arada ben kimim diye soracaksanız ben Karabük Sağlık Spor yani gelişimin basketbol oyuncusuyum. Şimdi arkadaşlar öğrendik teknikleri, son bir hareketimiz kaldı. Önde bir adam varsa geldiğimizde mesela önümüzdeki şurada bir adam var diyelim. Nasıl geçeceğiz? Adam buraya yönleniyor, oraya gidiyor. Biz buraya gidiyoruz, buraya gidiyoruz. Arkadaşlar iki hareket var. Şimdi arkadaşlar şöyle. Böyle arkadaşlar. Bu hareketin adı reverse. Reverse yaparsak arkadaşlarımızı ve rakip oyuncuları hızlı ve kolayca geçebiliriz. Ve son hareketimizde, son iki hareketimiz. Bir tanesi arkadaşlar şaşırtmaya yönelik. Hatta ikisi de şaşırtmaya yönelik. Arkadaş, arkadaşlar böyle yapıyoruz. Arkadaşlar buraya yöneliyor. Hemen potaya gidiyorsunuz, bitiriyorsunuz. Bunu da evde bir on atış yapın. Arkadaşlar şimdi son hareketimize geçiyoruz. Son hareketimize şaşırtma. Öne çekiyoruz. Arkadaşımız geldi. Adam geldi. Atıyoruz. Attıktan sonra attıktan sonra bir şey yok. Arkadaşlar şimdi size üçlük atma tekniklerini öğreteceğim. Üçlük atma tekniğinde arkadaşlar koşup atmak genelde kötü bir seçenek. Ama gücünüz yetmiyorsa yapabilirsiniz. Ama ben böyle tercih ediyorum.
Çünkü daha dengeli ve hızlı. Yukarıdan gidiyor. Arkadaşlar şimdi isterseniz normal atış tekniğini öğreteyim. Serbest atış tekniği. İlk olarak alıyorsunuz. Atıyorsunuz. Bu biraz dengeli çıktı ama olsun. Neyse arkadaşlar. Şimdi biz pas tekniklerine dönelim.
Şimdilik bu kadar mı hocam? Bitti mi?
Ha?
Şimdilik bu kadar mı? Bitti mi? Kapatalım mı videoyu?
Tamam.
Teşekkür ederiz.
Eyvallah.
Emeğinize sağlık. Çok güzel oldu.
Eyvallah. Eyvallah.